UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final başlamak üzere. Bakalım Avrupa'nın en büyüğü kim olacak? Galatasaray, Paris Saint-Germain'le karşılaşacak. E A T V'deyiz. Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Galatasaray, Paris Saint-Germain'le karşılaşıyor.
Bugün büyük gün Özkan. Bugün Avrupa'nın en büyük tacını takacak. Bu müthiş finalin heyecanını futbol severlerle birlikte yaşamak gerçekten unutulmaz olacak.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Thank you. Enjoy the game.
İşte Paris Saint-Germain'in ilk on biri. Eşref Hakimi ve Nuno Mendes bek mevkiinde. Khvicha Kvaratskhelia ve Desire Doué kanatlarda. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finali başlıyor. Joao Neves, Kvaratskhelia yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. İlkay için mutlak bir fırsat. Plasesi çok az farkla yandan dışarı gidiyor. Çok teknik bir vuruş ama bu kez kaleyi tutturamadı. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Osimhen golü atacak mı? Yakın mesafeden bu vuruşu az farkla kaçırıyor. Sert vurmak istedi fakat isabetli olmadı. Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Kafa vuruşları bu kadar iyi olan bir oyuncuya sahipseniz elbette kenardan yapılacak ortalar en önemli hücum silahlarınızdan biri olur. Gelen ortalarda ceza sahası içinde boş kalırsa kafayı vurur ve golünü atar.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Sanchez rakibin yoğun presi altında. Bu pasla tehlike yaratabilir. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Bir rakibini teke tekte geçiyor. Rakibinin şutuna geçit vermedi. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Savunmanın pozisyon alması uzun sürüyor. Öne geçmeleri için mutlak pozisyon. Ve gol! Finalin ilk golü Galatasaray'dan geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
Paris Saint-Germain başlama vuruşunu yapıyor ve oyunu hareketlendiriyor. Bir gol farkla yenik durumdalar. Rakibine karşı etkili oldu. Takım arkadaşının geride kaldığını gördü ve rakibine yetişip topu kazandı. Üçüncü bölgede etkili bir müdahale. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı.
Mutlak gol pozisyonuydu fakat faydalanamadılar.
Takım arkadaşları desteğe geldi. João Neves bir şut denedi. Ve top çizginin dışında. Paris Saint-Germain taç atışıyla başlayacak. Topu içeriye doğru ortalayabilir. Orta etkili geldi. Kaleci geçit vermedi. Ve topu rakibinden kapıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Şimdi karşı hücum yapabilirler. Barış Alper Yılmaz. Bu kontra ataktan sonuç alamıyorlar.
Kontralarda ne kadar büyük tehlike yaratabileceklerini görüyoruz. İhtiyaçları olan tek şey daha iyi bir son vuruş.
Marquinhos. Ve müdahale etkili. Vitinha. Fabian Ruiz. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. İyi bir ara pası. Kötü bir şut yandan dışarı. Kaleye çok uzak kaldı. Leroy Sané. Galatasaray topu kaptırıyor. Etkili bir pas olabilir. Ve şansını deniyor. Ve bu şuta izin vermiyor. Paris Saint-Germain beraberlik golü için bastırıyor ve köşe vuruşu kazandı. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Pasın hedefinde Kvaratskhelia var. Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Ceza sahasının içine doğru kullandı. Orta mesafeden vurduğu kafa isabetli olmuyor. Topu fazla havadan gönderdi. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Leroy Sané kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Kontra atak için ideal bir fırsat. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Araya girdi ve ortayı engelledi. Ve bir hamleyle top kornere çıkıyor. Uzun bir top gönderiyor. Gelişi güzel uzaklaştırdı. Barış Alper Yılmaz bu topu kurtardı. Kısa mesafeli kullanmak istedi. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Desire Doué.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi skora dengeyi getirebilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Şutunu deniyor. Ve bu top kalecinin üzerine gitti. Şimdi baskı var ama topu oradan çıkarabilir. Dembele bu pas hareketlendi. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Ve şimdi bir kontratak şansı. Orta için boşa çıkanlar var. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Hakimi aradan tehlikeli bir top gönderdi. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Galatasaray farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanıyorlar. Galatasaray teknik direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Yakındaki arkadaşını tercih etti. Ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor. Takımını iyice rahatlatabilecek mi? Ve penaltıyı gole çeviriyor. Finalde farkı ikiye çıkararak rakiplerinin işini iyice zorlaştırıyor.
Evet, penaltıya bir kez daha bakalım. Gördüğünüz gibi çok etkili bir vuruş yaparak kaleciyi ters köşeye yatırıyor. İdeal bir penaltı vuruşu diyebiliriz.
Goal for the hosts, number thirty-five, Victor Osimhen.
Ve şimdi durum iki sıfır oldu. Osman Dembele. Osman Dembele rakip yarı sahada topu taşıyor. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat. Farklı şekilde öndeler.
Maç boyunca rakiplerine karşı üstün bir oyun sergilediler ve son bölüme iki farkla önde giriyorlar. Hocalarının oyun planı ve stratejisi çok etkiliydi. Oyuncular da
Desire Doué inanılmaz bir golü kaçırıyor. Son bir şansları olabilirdi.
takımına son bir umut ışığı olabilirdi ama başaramadı.
Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Temiz bir müdahale gibi görünmedi. Muhtemelen kart çıkabilir. Yaptığı faul sonrasında sarı kartı görüyor.
İtiraz edilecek bir karar olmadığını söyleyebilirim.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı. Ceza sahasına doğru bir orta. Topu kaleden uzaklaştıramadı. Tehlike sürebilir. Kvaratskhelia. Osman Dembele için gol şansı. Geri dönüş yapma çabasıyla vurdu ama az farkla kaçırdı.
Israrlı bir şekilde geri dönüşü başlatmak istiyor ama bir türlü olmuyor.
Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor.
Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. Ve şimdi futbolcular UEFA Şampiyonlar Ligi zaferini taraftarlarıyla paylaşıyor.
Tribünlerdeki taraftarlar bu unutulmaz anı yıllar boyunca anlatacak. Onlar da bu zaferin büyük bir parçası oldu.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı Kırmızılar kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.